Yavuz Oymak gitti, işin ustasıyla bir hamsi buğulama yaptı.
Koronavirüs kelimenin tam anlamıyla bir baş belası bütün dünya için ama onunla mücadele edebiliriz. Mücadelenin en başında tedbirler geliyor. Maske, mesafe, temizlik ve diğer yandan da hiç şüphesiz bağışıklığımızı taş gibi güçlü tutmak zorundayız ve bunun için de balık son derece önemli ve biz size balık buğulama yapacağız. Zira balık buğulamanın içinde direnci yüksek tutan öyle malzemeler var ki aslında birçoğumuz biliyoruz ama bilmeyenler için hem göstereceğiz hem lezzetine hem tadına hem de malzemesine hep beraber bakacağız. Yanımda şefim var, Dündar Kılıç, bize kendisi lezzetli ve koronavirüse karşı direnç sağlayan hamsi e, buğulamayı yapacak. Hoş geldiniz. Şöyle hızlı hızlı malzemeleri bir sayalım lütfen.
Evet, malzemelerimiz e, soğan, domates, biber, sarımsak, limon, maydanoz.
Evet, hepsi son derece sağlık açısından, direnç açısından kıymetli. Evet. Hızlı hızlı başlayalım lütfen. Öncelikle bir kilo mu hamsi?
Ya bir kilo, bir buçuk kiloya yakın ya da yarım kilo. İşte herkesin e, şeyine göre.
İsteğine göre. Evet, başlayalım lütfen.
Tabii hemen öncelikle soğanımızı doğruyoruz abi.
Soğanımızı itinalı şekilde ince ince doğruyoruz.
Evet, ince ince doğruyoruz.
Soğan önemli değil mi bağışıklık için?
Yani soğan vitaminli bir sebzedir.
Hı hı.
Soğan olsun, biber olsun, sarımsak keza öyle, maydanoz yine aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, vitaminli, sağlıklı sebzelerdir bunlar.
Alacağımız tedbirler son derece önemli. Bir kez daha altını çizelim. Şu anda bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, koronaya karşı bizi daha da güçlü kılacak hamsi buğulamanın hazırlıkları başlamış durumda. Şu anda neler yapıyoruz?
Şu anda da kırmızı al biberimizi doğradık.
Hı hı.
Şimdi yeşil biberlerimizi doğrayacağız içine.
Soğanımız doğrandı, kırmızı biberimiz doğrandı. Şu anda
Yeşil biberlerimizi doğruyoruz, sivri biberlerimizi doğruyoruz.
adeta bir şifa deposundan bahsediyoruz.
Ee, aynen evet, çok vitaminli.
Hı hı.
Balıkla da birleşince vitamin daha oran daha da artıyor.
Tam anlamıyla bir vitamin deposu.
Evet, aynen öyle.
İşte bir yandan görsel şov, bir yandan koronaya karşı korunmak için balık olmazsa olmaz ve hamsi buğulama son derece kıymetli. Sırada ne var?
Domatesimizi doğruyoruz.
Evet.
Aynı şekilde yine.
Ustamız hünerli parmaklarıyla birlikte soğanları doğradı, kırmızı biberi doğradı, yeşil biberi doğradı, domatesi doğradı ve
Şimdi sarımsaklarımızı doğrayacağız. Şimdi sıra sarımsaklı. Sarımsakları doğruyoruz içine aynı.
sarımsak olmazsa olmaz mı?
Sarımsak e, çok lezzet verir. Bir de zaten vitaminlidir. Sarımsak biliyorsunuz kendi başına bile bir vitamin deposudur.
Vitamin deposudur, şifadır.
Evet, aynen öyle. Şimdi biraz da maydanozumuzu da katıyoruz.
Evet, rengarenk sebzelerimiz bir araya geliyor. Birazdan hamsiyle buluşturacağız onları.
Aynen öyle, evet.
Maydanoz.
Harmanlayacağız birbirine abi bunları.
Hı hı.
Ee, pul biber atıyoruz biraz.
Pul biber. Bir tutam galiba.
İsteğe göre, isteğe göre kim acı fazlaysa atabilir fazla acısını.
Evet. Tuz.
Ee, şimdi bir saniye.
Evet. Şimdi merak edenler için soralım.
Bunları güzelce harmanlayacağız.
Eldivenlerimizi neden yeni takıyoruz? Çünkü doğrama işlemlerinde eldiven ciddi sıkıntı yaratıyor. Hijyene her türlü dikkat ediyoruz. Ondan izleyicilerimizin şüphesi olmasın. Şimdi harmanlama gördüğünüz gibi eldivenle yapılıyor. Görüntü muhteşem ustam.
Evet.
Hı hı.
Şöyle malzemelerimizi harmanlıyoruz.
Hı hı.
İstersek biraz da ezebiliriz.
Eziyoruz. Neden?
Daha biraz suyu birbirine iyi geçsin diye, malzeme birbirine karışsın diye.
E, bakın ince bir detaydan bahsediyoruz. Suyu birbirine geçsin diye.
Malzeme biraz, evet, ellerimizi böyle biraz sıkarak malzemeyi birbirine yediriyoruz bu şekilde.
Hı hı. Yediriyoruz. Bir sayalım tekrar ne var içinde. Hızlı hızlı.
Ee, domates, maydanoz, sarımsak, soğan, e, biber.
Biber. Harika. Şu anda lezzet, e, o koku iyiden iyiye yükselmiş durumda. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi e, malzememizi güvecimize alıyoruz.
Güveç. Güvecimizi de aldık. Şimdi işte ustamız, şefimiz o muhteşem görüntüyü güvece yerleştiriyor. Ve merak ediyoruz hamsiyle birleştiğinde nasıl bir manzara ortaya çıkacak?
Şurayı bir açayım.
Evet, harcı hazır değil mi? Harcı hazırladık.
Şimdi hamsilerimizi alıp üstüne şöyle diziyoruz. Teker teker yaprak şeklinde.
Teker teker ince ince itinayla. Ne şeklinde?
Daha önce daha önce kılçığını aldığımız, yaprak hale getirdiğimiz hamsilerimizi üstüne diziyoruz.
Evet. Hamsinin kılçığını alıyoruz, yaprak haline getiriyoruz ve harcın üzerine bu şekilde diziyoruz.
Aynen bu şekilde.
Hı hı. Gerçekten hem görsel açıdan hem kokusu ve lezzeti de hiç şüphesiz muhteşem olacak. Ama bütün bunlardan daha önemlisi kovid on dokuza karşı direncimizi artırıyor, doğru mu?
Evet, vitamin deposu, balık, sebze bir araya gelince inşallah Allah'ın izniyle e, bu koronayı yeneceğiz.
Hı hı. Koronayı yeneceğiz. Balığın sebzeyle buluştuğu anlar, hamsi buğulama, Dündar Kılıç şefimizin hünerli parmaklarıyla birlikte bu şekilde tamamlanmış durumda. Ne kadar pişecek?
Bir yarım saatte on beş yirmi dakikada pişer.
Evet, on beş yirmi dakika arasında pişiyor. Biraz daha çıtır olsun derseniz yarım saat bekliyorsunuz. Biz sizin için onu önceden pişirdik. Onu göstereceğiz ama daha bitmedi. Ne var sırada?
Üstüne bir iki parça limon koyabiliriz.
Limon. Hem süslemek açısından hem de vitamin açısından.
Evet.
Şöyle görsel şovu adeta kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz gösteriyor.
Şimdi
Şimdi bunu fırına vereceğiz. Biz pişirdik sizin için önceden diyelim. Onu pişmiş halini çıkarıyor şefimiz şu anda. Önce bir gösterelim. İşte Ahmet'ten de rica edelim yakın yakın.
Kelimenin tam anlamıyla şifa deposu balık sebzeyle buluştu. Hamsi buğulamamız, limonumuz, soğanımız, sarımsağımız, maydanoz, maydanozumuz, her şeyimiz içinde mevcut. Bu fırına girdiğinde bakın on beş yirmi dakika sonra nasıl çıkıyor? Çıkaralım onu. Sizin için pişirdik. Ve bunu fırına verdikten sonra işte hamsi buğulamanın o enfes, o muhteşem, o tarifi mümkün olmayan görüntüsü. Pişmiş hali ve yanında pişmeden hemen önceki hali. on beş yirmi dakika sonra o muhteşem görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi elinize sağlık. Hamsi buğulamamız hazır. Ee, gerçekten bağışıklığa iyi geliyor mu?
Yani e, balık zaten e, başlı başına biliyorsunuz doğal olduğu için e, vitaminli bir besin kaynağıdır. E, yani bunda tabii tamamen doğal malzemelerle hiçbir katkı olmadan gayet vitaminli ve insanların e, bağışıklık sistemlerini güçlendiriyor.
Sebzeyle birleşti. Peki, teşekkür ederim. Biz yayınımızı şöyle tamamlayalım. Temizlik, maske, mesafeyi unutmayalım. Ama bu vitamin deposu, bağışıklığı güçlendirici, görseli, lezzeti, tadı enfes olan hamsi buğulamayı da mutlaka deneyelim. Dikkat ettiyseniz hazırlanması çok kısa, malzemesi her evde bulunan malzeme ve on beş yirmi dakika içinde de işte bu muhteşem görüntü ortaya çıktı diyelim. Koronavirüsle mücadelemize sımsıkı sarılalım ve sözü size bırakalım.